Merhaba, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler siz.
İyiyim ben de. Ya beni pek dinlememiş gerçekten de herhalde. Yani biraz etek falan giymiş öyle. Ben biraz karşıyım ama.
Aa, ne olacak ayol? Anne nasıl bir saniye ya, bu nasıl bir ego?
Dediğim gibi sizi hiç dinlemedim.
Beni pek dinlememiş. Bak gelirken kısa etek giymiş diyor.
Yok, ego değil. Ya estağfurullah, öyle değil.
Çok kısa giyinen bir insan değilim.
Şuradaki atkıyı verir misin? Kapat paravanı.
<laughs> Baştan.
Kapat paravanı. Baştan karşılaşıyorsunuz.
Tamam.
Aa.
Aç.
Tamam.
Ha, dinleyip gelmiş.
Beni çok iyi dinlemişsiniz. Çok iyi analiz ederek gelmişsiniz. Teşekkür ederim.
Evet.
Esra Hanım, canlı odaya gitmek istiyorum ama yayında kararımı açıklamak istiyorum mümkünse.
Peki.
Bir konuşalım biraz.
Sizi böyle alıyorum. Alkışlarla uğurluyorum. Buraklar geliyor.